Tatlış. Bahçeye köpek aldık değil mi Ela?
Evet.
İsmi de Tatlış. Hey, beni ısırıyorsun Tatlış.
Evet bak baba, bunlar diş geçirmiş bu. <laughs> Sen...
Acaba sen üzerine basmış olabilir misin?
Hayır, diş geçirmiş oraya. Ben üstüne baktım, havası kaçtı.
Ha, mantıklı. Şimdi gel Tatlış. Tatlış benim peşimi bırak.
Kaç!
Burada sadece tatlış yok tabii. Tavuklar da var.
Tavuklar.
Tavuklarımız 3 tavuk.
4.
Bir horoz.
Evet, 4 tane tavuk.
Toplamda 4 tane. 4 taneler. Onları da buraya getirdik.
4 tane horoz tavuğu.
4 gün falan oldu. 2 tane yumurtluyorlardı. Bugün 3 tane yumurtlamış. 3 de yumurtlamış.
Korkudan
Daha yeni alışıyorlar. Onların durduğu yer şöyle bir yer. Burayı bir tellerle çevirdik.
dev gibi. Bir tavuğumuzdan daha büyük.
Şöyle şu arkaya kadar gidiyor. Burayı da böyle suluyoruz. Otlar çıksın. Onlar da bol bol ot yesin diye akşamdan akşama şöyle bir saat kadar suluyoruz.
Diyor. Her gün de geliyoruz.
Her gün neredeyse gelip onlara yem veriyoruz.
Tatlışla oynuyoruz.
Tatlış da oynuyoruz.
Ve kendilerinden korkan ördekler.
Ördeklerimiz de var şurada. Onlar çok korkuyorlar.
Kendilerinden korkuyorlar baba.
O baksana. Şuna bak. Ama bunlar çok hızlı büyüyor.
Bak. Bak kendilerinden korkuyorlar onlar.
Bunlar bayağı büyüdü. Evet. Bunlar korkmuş. Bunlar ilk geldiğinde böyle değildi. Bunlar dolu falan yağdı. Belki o zaman korktular. Ama çok güzeller. Hızlı büyüyorlar. Bayağı yiyorlar.
Ama bu kadar güzel değil.
Yeşillik veriyoruz. Marul veriyoruz.
Bunun kadar güzel olmaz. Tatlış.
Tatlış çok tatlış canım. Bunların ismi ne olacak Ela?
Bunlar kadar ördek.
Çok yaratıcı.
<laughs> Baba, baba.
Hı.
Bak.
Şu ayakkabımı bırakır mısın ya? Şu ayakkabımı bırakır mısın? Bir gün bir geldik, ayakkabılarımı Ela'nın terliğini almış. Kemiriyor. Hayret bir şey ya. Bunlar da böyle.
Bak baba.
Çok hızlı büyüyorlar. Yani bir günde fark edilecek kadar hızlı büyüyorlar. Ne yapıyorsun? Bir de koparacak, sallıyor bir de. Dişlerin mi kaşınıyor senin yoksa? Hayret bir şey ya. Şuna bak. Burayı böyle suluyoruz. Ot çıksın diye. Burada damlamalar var. Sebzeleri şöyle ektik. İşte ne var burada? En sonda mısır var. Patlatmalık mısır. Bunları yeni ektik da. Bunlar da çıkmış.
Baba.
Yine mi geldin sen? Burada patates var.
<laughs>
Burada haşlamalık mısır. Kuru fasulye. Burada bamya. Bamya, evet.
Burada patlıcanlar. Yeni ektik bunları da. Sonla pırasası yok. Burada bamya vardır. Burada salçalık biber. İki sıra. Burada küçük kıl biber dediğimiz biberlerden var. Burada domatesler var. Kaç sıra burası? 3 sıra domates. Kırmızı domates, pembe domates.
Pembe domates de mi var dünyada?
Bu domatesler 3 sıra değildi. Ha, salçalık domates aldık biz sonradan. Doğru. Bir sırada salçalık domates ektik. Yani kırmızı domates bu kahvaltılık. Bir sıra pembe domates, bir sırada salçalık domates aldık. Etli. Sivri domates de deniyor. Burada da salatalar var. Sonlara doğru kabaklar var. Salatalar gayet güzel. Burası komple damlama sulanıyor. Salatalar, salatalar. Şöyle elma ağacının dallarını yaydık. Biraz genişlesin diye. Üzerinde bir sürü elma var. Bunları seyreklemek lazım tabii ki. Burada kavun var. Kabak var. Kabak var burada da. Hatta üzerinde bir iki tane kabak var.
Değil mi? Ben bu kabakları görmedim.
Şurada küçük küçük kabaklar da çıkıyor. Bayağı güzel bu kabak. Şuradaki karpuz. Bunlar da mısır. Şurada havuç ektik. Bakalım ne olacak, çıkacak.
Hiçbir şeyimiz eksik olmamış.
Her şey tam. Salatamız çok güzel.
Sadece limon ve zeytin.
Evet. Ağaçlarını da yine bu şekilde yaptım. Yani ortalar damlama değil.
Baba bir de peynir. <laughs> Peynir.
Ortalar, bu da kiraz ağacı. Ortalar damlama değil. Ağaçların olduğu yerler yuvarlak bir şekilde damlama. Bunlar kabak, ak kabak. Şöyle. Onlar da çok güzel oldu. Şöyle cevizler. Şurada kavun ektim daha sonra. Güzel olsun diye. Kavun burada çok yerini sevmedi sanki. Ama kabaklar yerini çok sevdi.
Neden? Nasıl yani?
Baksana yani yerini sevdi derken çok güzel oldular. Şunlara bak.
Nasıl yani?
Bunları daha ekeli 1,5 hafta falan oldu.
Böyle yiyecekleri ekerken kendilerini beğenmesine mi kalıyor bu iş?
Yani yerini sevdi böyle <laughs> toprağın. Sen ne yapıyorsun? Yine mi geldin?
<laughs>
Şöyle sulanıyor. Şuralar şey değil. Burada kangal boru burada. Ana boru. Bunu toprağın altına gömdük. Şöyle bunun altında boru var. Şöyle göstereyim hatta. Şu an tatlış sırtıma tırmanıyor. Elimi yalıyor. Kamerayı mamerayı yalıyor. O yüzden gösteremiyorum. Mesela şurada kangal boru var. Şu aralardaki hortumları da gömdük. Ağaç aralarındaki.
Şöyle ağaçtan ağaca giden şu hortumları da şöyle gömdük. Kötü görünmesin diye. Sadece ağaç diplerinde yuvarlak kalacak şekilde hortumlar kaldı. Şöyle buraları da çapalayacağız tabi. İşte bu şekilde burada hortum yok. Yerin altından gidiyor. Burası böyle sulanıyor. Burada güllerimiz var. Çiçeklerimiz. İşte asma yaprağı, sarmaşıklar. Burayı çimleyeceğiz hafta sonu. Çim siparişini verdik. Onun gelmesini bekliyoruz. Burada Ela'nın çilekleri var. Değil mi Ela'cığım?
Evet, az önce topladık. Çok daha önce bir iki gün, 3-4 gün önce bir avuç topladık.
Evet. Bir avuç.
Evet, çok güzel.
Güzel çilek veriyor. Çok hızlı yayılıyor bunlar. Yedi veren diye geçiyor zaten. Şu kök yere değince buradan bir çilek daha çıkıyor.
Basmayayım.
Yani bu topraktan kök salacak. Bunlar bu şekilde çoğalıyor. Biraz sık oldu bu. Tabii bunu biraz aralarındakileri alıp başka yere ekmek lazım.
Evet.
Burada bezelyeler var. Bunlar da bayağı güzel olmuş.
Burada marullar var.
Evet, orada marullar var. Bunları ördeklere veriyoruz.
Evet, ben toplayıp getiriyorum.
Evet, sen hatta ördeklere ver biraz daha yine. Olur mu? Bak geliyor bak Ela. Ela geliyor bak. Bak geliyor bu tatlış geliyor ya. Dünyanın en tatlı köpeği sanki. Ay.
<laughs>
<laughs> Elimden kaydın. Sen var ya sen. Sen var ya tam ismin gibi tatlışsın. Ela bu köpeğin, bu köpçüğün ismini niye sen tatlış koydun? Çok tatlı olduğu için değil mi?
Evet. Bak sen soruyorsun da cevap da zaten kendi <laughs>
Çok doğru karar. <laughs> Ama bu ısırıyor, farkında mısın? Oyun oynarken ısırıyor yani. Şurada sırık salata. Şu güzel bir çiçek, ismini unuttum. Sarmaşık şeklinde. Burada enginar ektik. Sonbaharda ektik bunlar çok.
<laughs> Enginar.
Şey yapma. Ne yapıyorsun?
Suyumu içiyor.
Ne yapıyorsun? Su mu içiyorsun? Git suluğundan iç suyunu.
Baba. Evet, normal suyunu koyuyoruz, içmiyor. Buradaki sulardan içiyor.
Tam tatlış ya.
Evet.
Ceviz ağaçları bu yıl güzel oldu. Şurada vişne ağacı var. Bugün ayın kaçı Ela?
Baba.
Mayıs.
Bu ne?
Mayıs 28 herhalde.
Dev.
2021.
<laughs> Baba yine su içiyor.
Sen susadın mı?
<laughs> Getiriyor sonra suyunu ama oradan içiyor.
Şurada vişneler var. Bu sene ilk defa yapıyor bu. İlk defa bir vişne yapacak. Bakalım nasıl olacak vişnesi. Ne yapıyor? Üstüne atladı değil mi? Isırıcı. Yavaş Ela. İyi misin?
Küçük bir kaza oldu. Ela düştü. Şu an gayet iyisin değil mi Ela'cığım? Şurada tuğla öreceğiz buraya. Şurada bir pompamız var. Bir beygirlik dalgıç pompa.
Yapmaya çalışıyor, dağıtmaya çalışıyor.
<laughs> Evet. Şurada filtre var. 50 kangal boruyla çıkış alıyoruz. Bu filtrede kuyu yeni açtırdık. Yeni açtırdığımız için kumlu çıkıyor. Bu kumu tutuyor.
Daha yeni iyileşecek derken bir tane daha.
Evet kızım, daha yeni iyileşecekken bir daha düştün, bir daha dizlerin yara oldu. Ördekçikler.
Baba.
Bakalım. Eyvah. Ela'nın dizi yine yaralanmış.
Kanıyor.
Geçer.
Buramda.
Ve kolu. Düştü bir de tatlı işte hala saçını çekiyor.
<laughs> Buramda. Baba.
Hadi bay bay yap bakalım. Bay bay.
Bay bay.